Ekranı sikmişsin Çağhan.
Ne alaka?
Bak şu parmak izlerine amına koyayım.
Selamlar arkadaşlar. Yeni bir günlük vlogda da birlikteyiz. Saat 10.30. Bugün 19 Mayıs arkadaşlar. Okullar tatil, sporum da yok, off günüm. Yani zaman bana kaldı tamamen. Çok mutluyum bu. Şimdi kahvaltı edeceğim ama kahvaltıya gitmeden önce size Snap içinde vlog atıp bir paradoks yaratmak istiyorum. Merhaba gençler. Şimdi dışarı çıkacağız. Markete gideceğiz, oradan bir şeyler alıp bir şeyler yapacağız. Ama ilk önce asansör dansı.
Nasıl da şöyle kendimize atın.
Asansör dur şeklinde koy.
Şimdi çıkmadan bir tane.
Ananı lan. Neyse.
Şimdi şurada size elf çıkışı yapacağım.
Yok daha o kadar aydınlık değil yeter.
Belki olur. Ana, <laughs> o yine.
Almış.
Bu çıkışı seviyorum.
Şimdi A101'e gideceğiz. Oradaki marshmallow alacağız da.
Orada marshmallow alıp kızartmayı düşünüyoruz.
Ateşi nasıl yakacağız?
Aynen ateşi.
Neyse tamam, ben yemek çakmak aldım.
Kanka sen tut istiyorsan.
Fark etmez. Of, ilk video attık. Tanıtımı.
Ay bir rahatladık. Vlog da geliyor şu an %5 falan olmalı. Biz yarım saatte %5'e geldi.
Aynen, upload biraz yavaş.
5, 10, 15, 25, 30, 40, 50. O zaman 50'ye 1, 2, 3, 4, o zaman 5 saatte 50'ye geliyor.
Bu çocuğun matematiğine hastayım. Nasıl bir profesyonel?
Oğlum 5 saatte, oğlum 10 saatte atacak o zaman.
Evet. Of.
Dansımız çok güzel asansör.
<laughs>
Ve ben buna bayılırım.
Aynen ben de. Aslında şuradaki daha çıksak da olur. Da biraz yüksek mi? Yani şuna. Şöyle. Şu karşıda gördüğünüz var ya. Kocaman alan. Oh. Of of zoomluyum. Ah zoom. Zoom. Tamam güzeldi. Of. Tam da çıkış saati şu an. Herkes.
Sabahtan beri bir şey yemedim, gebereceğim.
Çantada bisküvi var ister misin?
Hayır.
A101'den alırım her şey.
Ne alacaksın bize?
Bakınız buralar eskiden hep tutluktu. Ha.
Oğlum marshmallow'un yanında bir şey al la.
Buralar tutluktu, hala da tarla tutluk. Şey ya, piknik yapmaya gidiyoruz aslında.
Bir iş makinesi görsek de izlesek.
Aynen, iş makinesi bulsak bayağı bir izleyeceğiz. Herkes de şu an çıkış saati milletin. İnsanlar çıkıyor. Şurada geçen bir kedi ölmüştü. Her gün geçerken görüyordum. 3 gündür görüyordum. Sonra yok oldu. Göt tırtıları yemiş olmalı. Ne dersin Berkay? Hızlı ve öfkeli.
Göt tırtı. Tırtı, tırtı olması lazım.
Göt tırtıları. Bir canavar hücreydi ve başka hiç kimse. Nasıldı?
O çok çılgın bir kuştu. Önüne gelen bütün virüsleri yiyen ve bir canavar hücreydi. Göt tırtılı. Sadece götte çıkardı.
Ve başka kimse hiçbir şeydi.
<laughs> Ve ondan başka hiçbir şey yok kimse.
<laughs> Ondan başka hiç...
Hiçbir şey kötü. Ondan kötü hiçbir şey yok başka kimse.
Yok, başka kimseydi.
Oğlum vlog video yüklense eğlenceli olacak. Hani insanlar artık eğlenmeye başlayacak. Hanginiz beni ister mi?
<laughs> Seri seri yükleyebilsek de fena olmaz.
Oynatma listesine ekleyeceğiz vloglar diye. Evet, YouTube'u daha yeni öğrenmeye başlamıştık.
Aynen.
Zor bir
Oğlum bu kamera da ağır ha.
Şimdi aynı anda başladık lan. Tavuklar. Tavuk.
Tavuğunu çekme ya.
Tavuk.
İş makinesi olsa da izlesek şurada.
Burada iş makinesi vardı. Nereye gittik?
Her gün izliyorduk.
Aynen. Ben buradan geçerken hep izliyordum.
Sabahlar hep bunu izleyerek milli sporumuzu yapardık.
A101'de vardı mı lan şey? Adını unuttum.
Vardı.
Melomaş.
Melo Mars ama.
Marshmallow. Profiterol. Neydi?
Profiterol. Profiterol.
Profiterol. O köpek kendini yalıyor. Geçti ya. Niye o anda bakmadınız? O anda bakacaktınız. Ne olmuş lan motora?
Oğlum motora ne olmuş? Ne olmuş lan ona?
Motor adama binmiyor.
<laughs> Motor.
Motor adama biniyordu.
Adam iniyor. Şu zoom'u biraz daha geri yapabilir misin? Anam ileri yaptım. Şu zoom'u.
Şuradan attın mı Çağhan?
Atla lan. Atla da bir götüme çekir. Atlayabilecek mi?
Ne lan bu ne ki?
Boruya atla.
<laughs> Sen nereye atlayacaktın ki buradan?
Ben boruya karşıya atlayacak halim yok.
Neyse. Salak salak hareket yapma.
Bu montajı daha önce de yaptık. O yüzden buraya koymuyoruz.
Aa, o yüzden çalmıştık gerçekten. Onları.
Aa köpiş. Köpiş. Köpik. Ne kadar tatlı bir köpek. Neredeydi marshmallowlar?
Marshmallow. İşte.
Heh. Oley be. İki tane mi alalım, bir tane mi?
Kaç lira? İki tane alam ya.
Bence bir tane alalım.
Oğlum az lan.
Tamam.
Biz bunu hayvan gibi yeriz kızarmaya başlayınca.
Tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Aldık her şeyi. Şu an dağa gidiyoruz. Dağa çıkıyoruz. Dağ yolumuz uzun değil mi Berkay? <laughs> Ya oraları keseceğim oğlum, şu an şeyi kaldırmaya çalışıyorum.
Millet senin memeni mi izleyecek? O zaman
Heh. Oh. Dağa gidiyoruz. Dağa çıkacağız.
güzel bir mekan.
Aynen şöyle güzel mekan bulup.
Oğlum evden şiş alalım.
Şiş mi? Orada buluruz.
Marshmallow'dan neye getirelim? Nasıl bulur?
Baya. Nerede şiştir orada. Vahşi hayattaki bazı şeyleri kullanmam mı gerek?
Oğlum getiremeyiz oradaki çubuğu.
Ya sen rahat ol.
Evden şiş alalım bak şiş var.
Ha sizde var mı?
Evet.
Varsa al gel. Benim seninle gelmeme gerek yok. Ben burada bekleyeyim. Vlogger arkadaşım. Benim saygıdeğer kadim komşum.
Gençler hanginiz beni ister?
Millet bana deli diyor amına koyayım. Berkay hırsız diyorlar beyler. Doğru. Çünkü kalbimizi çaldı. Bunu kendi başına bitirecekmiş. Amık hayvanı.
Evet çünkü ben bir bodybuilder'ım.
Diyor. <coughs> Lan boğazına takıldım. Tam 2000 kalori var bunda diyor. Belki onu hazırlayan fabrikada yanlışlıkla bir tane fazla düştü. Nereden biliyorsun bunu? Hı? Ha.
Çünkü bodybuilder'lar makroları sayarken bir bilim adamı gibi olur.
<laughs> Bir bilim adamı gibiydi olurlar. Şu dağa çıkacağız işte. Ha, şuna. Çok mazmısız karar verin. Bolu dolmanın iyi yanı. İstanbul'da hiç böyle dağ yok yani galiba.
Burada Ice Bucket Challenge yapmıştık biz. Tam şurada. Şimdi uzamış tabi. O zaman bayağı eskiydi ama ya. Ben böyle Ice Bucket Challenge, Challenge. Berkay Bal, Mert Alagöz, Erva Alpınar. Sana meydan okuyor. Anlatım bozukluğunda dibine vurmuş haldeyim orada. 3 kişi sayıyorum ama sana meydan okuyor.
Ben şurada.
Ben buradayım kanka, şu oturakta oturacağım.
Oğlum gel ya.
Şurada oturacağım la.
Asansörde dans yapacağız.
<laughs> Ne dansı ya?
Aynen.
O zaman tempolu koşalım. Kim benim ister? <laughs> Oğlum çok uzun yolumuz var ama ya.
Gitti. Kanka patla çabuk tekrar.
Aynen.
Hadi. Kapanınca tam. Hadi salla. Evet sen hangi müziğini ister?
Gençler zamanında yolculuk yaptık. O zaman hangimiz ister? <laughs>
Hadi yeter. Yeterli.
Sen al gel, buradayım.
Beni çeksin. Anne bir bak. Anne. Anne. Suyuma 500 koy. Sonra da bana şiş versene. 3-4 tane. Şöyle çubuk. Ucuna marşmelow da. Hı. Yok. Evde değil, dışarıda yapacağız. Hani yapıyor mu yemek? Var mı? Var mı? Ben gördüm sen etrafta.
Ne?
Ha tamam.
Geç. Hala tırmanıyoruz. Aşırı uzun. Oh.
Aklımızı deli. Söyle.
Fikirler. Bir de iğrenç bir koku var. Bura biraz daha arazi olduğu için.
<laughs> Bu dansı biz çok sevdik.
Başımıza iş almasak.
Ay!
Karabaş. Oo, burada da bir Alman kurdu var. Kurt. Atıl kurt. <laughs> Şuradan Bolu'nun yarısını çeksene. Güzel görünüyor. Ne?
Ekranı sikmişsin sen.
Ne alaka?
Bak şu parmak izleri amına koyayım.
Sorry. O evde olan. Evde yaptığımız.
Hulete
Oscar. Oscar.
Hulete taksat.
İzleyimiz Oscar.
Hulete taksat.
Suka.
Tut kanka şunu. Kolum yaralı.
Şuraya girsek bizi kurt kapar mı lan?
Nereye?
Kurt kuş. Başımıza iş almasak.
Hadi şey challenge.
Ne?
Bunları böyle kırmadan koparabilmek.
Tamam.
Şöyle şu şekilde gösteriyorum. Şu şekilde.
Ondan kolay bir şey yok ama.
Hadi.
Hadi sen başla.
Hadi 5 kere yapıyoruz. 5'te kaç yapıyoruz?
Tamam.
1.
1
Bu ses gelecek bak. 2.
2.
2 3
3. 3.
3
3. 4. Bitti.
Bitti. 4'te 1, 4'te 5'te 4.
Aynen. Şimdi sıra bende. Bismillah. 1.
<laughs>
Lan. 2. Evet, tamam.
Ben kazandım arkadaşlar.
Ya.
Çağan bir boktan beceremedi.
Ya abi ya. Oğlum ya iyi de. Ya o nasıl challenge'lar, öyle challenge olmaz ki.
Yine ben kazandım.
Ya iyi.
Ceza ne Çağan?
Ceza ne biliyor musun?
Ceza bize mangalda twerk yapacaksın.
Tamam. Siktir lan, ne diyorsun? Böyle.
Twerk yapacağım bize.
Şunu burnuna Campfire.
Herkesten tekrardan merhaba arkadaşlar. Yerimiz çok malcı olsa bile yani yapabilecek bir şey yok.
Orman dedik, bok yoluna geldik ya.
Yani yakacak bir şey burada bulabildik ama toprak atma kanka.
Toprak var değil mi orada?
Burada şimdi marshmallow'umuzu kızartıp gelen geçen arabalara bakacağız. Çağan çalışıyordu.
Shahan is working. Get back to work. I have a building. Building up. BFM. Building up.
Arabalar geliyordu. Gelen geçen tip tip bakıyordu. Bunlar ne yapıyor diyordu.
Hayırdır birader?
Çalış. Çiçek atma içine diyordu.
Var ya.
Çiçek atma. Çiçek niye atıyorsun? Şu bak şunlar kupkuru, onları at.
Kanka. Gondor'un askerleri.
La yeşil atmışsın kanka ya.
Onu sen attın o taraf.
Yanmayacak amına koyayım.
O taraf senin. Ah ölüm yalan.
Şimdi onu da at, yakacağız artık, yakma aşaması.
Şurayı bir kopar.
Anam şarj bitiyor.
Evet arkadaşlar sonunda. Oğlum bu ne lan?
Kanka nasıl bir şey oluyor?
Oğlum zehirleneceğiz. Ne yaptın? Bunu ben nasıl yiyeyim?
Nothing.
Oğlum bu ne la?
Bir şey yapmadım kanki. Söndü lan bu. Ama <laughs> ben onu yiyeceğim.
Sıcak mı?
Kanka bu ne oldu?
<laughs> Sıcak mı?
<laughs> Sıcak değil de.
Amına koyayım çok güzel kokuyor lan.
Hemen hemen hemen.
Bu manyak bir şey.
Yedin mi? Yedin mi lan?
Amına koyayım.
Yedin mi?
<laughs>
Yok olmaz ya.
Oğlum yeminle süper.
Al al al. Çıkart şimdi.
Ananı.
Evet arkadaşlar, şimdi size SX50 ile Ay'a nasıl gidilir onu göstereceğim.
Berkay.
He?
Video niye kaldırıldı görünüyor?
Nasıl?
Video silindi.
Yalan söyleme lan. Yalan.
4 abonemiz var. 4 abone. Beyler 8. Abone olun olmayanın götünden parmaklarım. Niye netleşmiyor?
Işık.
Aa, bozuldu ama.
Heh.
Ah ölüm yalan. Ayrılık aman. Eğer incitirse bedelini ödesin bu adam.
Çağan. Evet arkadaşlar, şimdi size Canon SX50 ile Ay'a nasıl gidilir onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi biz yerdeyiz şimdilik.
Evet aya gittik helal ay bu.
Hayır. Ha, geliyoruz.
Evet aydayız. 200'e kadar.